Bu seçimlerde 20 ilçede de çok iddialıyız.
gümbür gümbür
İnşallah hem büyükşehir hem 20 ilçede de kazanacağız.
gümbür gümbür Balıkesir'i bir Türkiye yüzyılı şehri yapmak için var gücümüzle.
Şu anda biz hepimiz milletin karşısındayız. Balıkesir'imizin karşısındayız. En iyi kararı benim memleketim bilir.
Her zaman bir değişim şart.
Ahmet Akın.
Ahmet Akın. Ahmet Akın.
Akın akın geliyoruz. Geliyoruz bomba bomba.
Ahmet Akın.
Ahmet Akın. Ahmet Akın.
Ahmet Akın %45.96, Yücel Yılmaz %44.19.
Bütün seçim boyunca, bütün çalışmam boyunca benim kürsüm buydu. Bu. Bu ne biliyor musunuz? Bu milletin kürsüsü. Bu millet ne çektiyse tepeden bakanlar yüzünden çekti. İnşallah bundan sonra birlik, beraberlik içindeyiz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Karesi ilçemizde bulunan mühimmat fabrikasındayız. Bu sabah saat 8 sularında maalesef bir patlama yaşandı burada.
Çok söyledim ama çok söyledim. 4 haftadır bozuk o makine dedi. Tahmin çalıştırdılar.
Seda kardeşimizin iyi bir insan, olgun bir mümin olduğuna şahitlik eder misiniz?
Balıkesir'de mühimmat kapsül fabrikasında bu sabah saat 8.27'deki patlamayla hepimizin yüreği yandı. Gerçekten büyük üzüntü duyuyoruz.
Balıkesir'in Karesi ilçesindeki bir mühimmat fabrikasında dün meydana gelen patlamada hayatını kaybeden 11 vatandaşımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar niyaz ediyorum.
Evet, bir öğrenci servisi ve bir tır çarpıştı. Bu da Balıkesir'de meydana gelen bir kaza ve burada 8 yaralımızın olduğunu öğreniyorum. Bir kere geçmiş olsun diyelim. Tabii kış zamanı özellikle sabahları yollar tehlikeli ve kaygan oluyor efendim. 29 öğrencimiz varmış. Öğrenci servisi ve tırla çarpıştı.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Ignition. Engine full power. And liftoff. Go Axiom 3.
Herkese merhabalar. Alper Gezeravcı ben. Axiom 3 görev uzmanı. ISS'e hoş geldiniz.
Memleketimizin 100. yılımızda adım attığı bu kutlu yolculukta geleceğimizin teminatı olan gençlerimize artık hayal edebilecekleri bir hediyeyi sunmuş olmasının mutluluğunu yaşıyorum.
6 Eylül'e selamlar. Çok güzel mitingler yaptık. Balıkesir'de Büyükşehir Ahmet Akın'la kazanıyoruz. 6 Eylül'de Hakan Şehirli ile kazanıyoruz. Sizlere emanet ediyorum. Mutlaka çok iyi bir belediye başkanı olacak. Kendisine güveniyoruz.
Dün akşam saatlerinde Antalya'da korkunç bir kaza yaşandı. Sarısu Tünektepe teleferik hattındaki direklerden biri kırıldı. İçinde 8 kişinin bulunduğu kabin de o direğe çarptı. İçeridekiler metrelerce yüksekten yere düştü. Bir kişi hayatını kaybetti, 7 kişi de yaralandı. Kaza sonrası teleferik hattı tamamen durdu. 24 kabindeki 174 kişi mahsur kaldı. Havadan yapılan müdahaleyle hepsi sağ salim kurtarıldı.
Balıkesir'de bir yandan üniversite okuyup bir yandan da çalışıyordu Ata Emre Akman. Anneler Günü hediyesi almak için motokuryelik yapıyordu. Hayalleri korkunç bir saldırıyla son buldu.
Kocaman gülerdim ben eskiden. Canım dostlarım öyle derler. O kadın <laughs> benim dostum, yüzündeki kocaman gülüşü söndürdünüz diye.
Bu olaydan sonra yani 2-3 gün rüyalarıma girdi. Yani siparişe gittiğimde aktif olarak başıma gelen şey, kapıda müşteriye bir şeyi teslim ederken siparişi hani yanımdan geçen insana artık ister istemez bakıyorum.
Gencecik bir kardeşimiz, gencecik bir evladımız sebepsiz yere ortada herhangi bir husumet yokken sadece emeğini, işini yerine getirmek için gittiği sipariş tesliminde böyle bir saldırıya maruz kalıyor ve vefat ediyor.
İlk defa bu deneyimi yaşayacağım. Gerçekten heyecanlıyım. Ama şöyle görsellik olarak da keyifli bir an olacağına da inanıyorum. Ben hiç bu kadar yükseğe çıkmadım yani.
İlk olarak galiba karşıdaki noktadan başlamış, köylülerin söylediği o.
Evet.
Oradan sıçrayarak yayılmış durumda. Şu an sanırım arka tarafımızda alevler yoğunlaştı. Arkadaşım oraya göstersin hemen.
Tahminen Gökköy tarafından çıkan bir dumanla daha sonra buradaki hareket halinde yan taraflara, yukarı tepe, Yaylacık tarafına, Kozeren tarafına, aynı zamanda Dereçiftlik tarafına doğru giden bir şey söz konusu oldu.
Zirveye çıkmaya çalışacağız. Oradaki noktaya ulaşmaya çalışacağız. Oradan yayınlarımıza devam edeceğiz diyelim. Ekipler o noktadaki alevleri söndürüp orada soğutma çalışmasını yapacaklar.
Evet, eski Sağlık Bakanı Fahrettin Koca görevi yeni Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu'na devretti. Dün resmi gazetede yayımlanmasıyla birlikte kararın
Bu bayrağı çok iyi temsil etti oyuncularımız. Geleceğimiz aydınlık, bunu gösterdiler. Hepsine helal olsun.
Etkili geliyor, gol pozisyonu ve gol! Bomboş kaldı orada Rashica, orta şansı yerden ceza alanına gönderdi. Svensson ve gol! Immobile topun üzerine geliyor. Immobile! Hamle, boşta kalan top ve top ağlara gidiyor. Gol! Rafa Silva! Rafa Silva bıraktı. Mustafa gidiyor. Gol pozisyonu ve gol!
Patlayan kozalaklar. Canla başla bir mücadele veriyor.
Gelmiyor. Çık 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 çık.
Ağaçlar alev alev. Bir anda başladı yangın ve hızla yayıldı. Sonrasındaysa tam bir seferberlik hali vardı.
Evet, kayıp Narin'in maalesef cansız bedeni bulundu. Biraz önce bilgi geldi. Şu anda evet Ali Yerlikaya paylaştı. Maalesef küçük Narin'in cansız bedeni bulundu. Üzülerek bu bilgiyi sizlerle paylaşıyoruz. Aslında
Kahramankazan ilçesinde bulunan TUSAŞ kampüsüne terör saldırısı gerçekleştirildi ve bir kadın iki terörist tarafından az önce okuduğumuz şekilde gerçekleştirilen saldırıda 5 kişi şehit olurken 20 kişi de yaralandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya olay yerinde yaptığı açıklamada terörü lanetledi sevgili izleyen. Adalet Bakanı Yılmaz.
Allah onların evlerini ateşler salsın, yuvalarını yıksın, birliklerini bozsun.
Türkiye'yi sarsan skandalı genç gözü kara bir savcı ortaya çıkarmıştı. Kendini eski bir müsteşar olarak tanıtıp onu makamında tehdit eden Mustafa Kemal Zengin, benimle bir fotoğraf paylaş, sana kimse dokunamaz demişti. Zengin gördüğünüz gibi başı önde adliyeye sevk edilirken savcı da orada dimdik ayakta.
Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın.
Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer terör örgütü üyeliğinden tutuklandı.
Mardin'de Ahmet Türk Görevden uzaklaştırıldı. Yerine kayyum ataması yapıldı.
Yerine İstanbul Vali Yardımcısı Can Aksoy kayyum olarak.
İçişleri Bakanlığı sabah saatlerinde DEM Partili Mardin, Batman ve Halfeti Belediye Başkanlarının görevden alındığını duyurdu.
Halkın iradesi gasp ediliyor dedi.
Uzaklaştırılma nedeni olarak terör örgütü üyeliği vurgusu yapıldı.
Seçilmiş başkanlar değil, örgütün atadığı neydi belirsiz tipler tarafından yönetilen belediyelerin şehirleri yerine terör örgütüne hizmet edeceği izahtan varestedir.
Ne? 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 Ve Türkiye'nin gündeminde bu kez yasa dışı bahis bombası düştü.
Bu parmağın gerçek sahibi Mehmet Ali Bey'den başkası olabilir mi?
Aralarında Mehmet Ali Erbil, Serdar Ortaç, Batuhan Karadeniz gibi ünlülerin de bulunduğu 20 kişi takipçilerini yasa dışı bahise teşvik suçlamasıyla gözaltına alındı.
Oğlum siz manyak mısınız ya?
Geldiğimizden beri yapıcı siyaset yapmaya gayret gösteriyorum. Size rağmen nasıl siz öyle? Yalan söyleyen adamdan yapıcı siyaset mi olur? Yalancısınız. Yalan. 600.
Bugün ülke olarak Balıkesir'de hemen bu ardımızdaki mühimmat kapsül fabrikasında bu sabah saat 8.27'deki patlamayla hepimizin yüreği yandı. Gerçekten büyük üzüntü duyuyoruz. Baksır kapsül üretim tesisi olarak 700 metrekarelik yerde saat 8'de mesai başlamış ve 8.27'de henüz sebebini bilmiyoruz.
Görüntüler Balıkesir'den öğrenci servisiyle bir tır çarpışıyor ve servis kazanın etkisiyle yan yatıyor. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda ekip sevk edildi. Kazada 26 kişinin yaralandığı bilgisi var. Yaralılar hastaneye kaldırıldı. Maalesef 8'inin durumunun ağır olduğu.